Biz Refik Pınar Ortaokulu öğrencilerinin ebeveynleri olarak bugün burada kapsayıcı eğitim, eşit yurttaşlık ve okul ortamında şiddet gibi çok önemli bir meseleyi ele almak için burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle okul müdürünün otistik bir öğrenciyi merdivenlerden itmesi gibi bir şiddet eylemi kabul edilemez bir ihlaldir. Bu davranış bir eğitim kurumunun lideri olarak müdürün sorumluluklarını ciddi şekilde ihlal etmekte. Tüm öğrencilerin güvenliğini tehdit etmektedir. Şiddet hiçbir koşulda bir çözüm olmamalıdır. Bu tür bir eylem derhal kınanmalı ve uygun yasal yaptırımlarla karşılaşmalıdır. Bu olay yalnızca mağdur olan öğrenciye değil, aynı zamanda okul topluluğunun tamamına zarar vermiş. Ayrıca bazı velilerin otistik öğrencinin okul ortamını bozduğu yönündeki şikayetlerini de eleştirmek zorundayız. Bir tutum engelli bireylerin eşit yurttaşlık haklarını hiçe sayan bir bakış açısını yansıtmaktadır. Otizmli bir öğrencinin varlığı eğitim ortamını bozmak bir yana tüm öğrencilerin çeşitliliği anlaması ve empati geliştirmesi için bir fırsat sunar. Ancak bu fırsatın realize edilmesi yeterli kaynak, eğitim ve destek sistemlerinin sağlanmasına bağlıdır. Sorun öğrencinin varlığı değil, sistematik ve yapısal kamu kaynaklı eksikliklerdir. Biz her çocuğun her şekilde eğitim öğretim görme hakkı olduğuna inanıyoruz. Büyük kaynaştırma öğrenciler için de geçerlidir. Kapsayıcı eğitim yalnızca sınıfta fiziksel bir varlık anlamına gelmez. Öğretmenlerin mesleki gelişimi, uzman destek personeli, uyarlanmış müfredat ve erişilebilir tesisler gibi kapsamlı bir yaklaşıma ihtiyaç duyar. Ne yazık ki bu unsurlar yeterli bir şekilde sağlanamamış. Bu da tüm öğrenciler için uyumlu bir eğitim ortamını sürdürmekte zorluklara yol açmıştır. İlçe eğitim yetkilileri ve okul yönetiminden Refik Pınar Ortaokulu'nda kapsayıcı ve barışçıl eğitime dikkat çekmek için acil önlemler almalarını talep ediyoruz. Öğretmen ve personele otizm ve kapsayıcı eğitim uygulamaları konusunda sürekli eğitim sağlamak zorundayız. Hem otizmli öğrenciye hem de diğer öğrencilere yardımcı olacak yeterli sayıda uzman eğitimci ve destek personeli sağlamak, çeşitli öğrenme ihtiyaçlarına uygun öğretim yöntemleri ve materyalleri geliştirmek ve uygulamak, tüm öğrenciler için erişilebilir ve güvenli bir okul altyapısı sağlamak, farkındalık programları ve kapsayıcı faaliyetler aracılığıyla okul topluluğu içinde anlayış ve kabul kültürünü geliştirmek, okul içinde şiddet olaylarına sıfır tolerans politikası uygulamak ve tüm personelin bu politikaya uymasını sağlamak. Tamamen kapsayıcı bir eğitime ulaşmanın karmaşık bir süreç olduğunu ve zaman ve çaba gerektirdiğini anlıyoruz. Farkındayız. Ancak okulla, eğitimcilerle ve diğer paydaşlarla birlikte çalışarak her çocuğun birlikte öğrenip büyüyebileceği Şiddetin yer almadığı bir ortam yaratmaya kararlıyız. Dışlamak değil, dahil etmektir. Böylece engelli öğrenciler de dahil olmak üzere tüm öğrenciler eğitim hakkına sahip eşit yurttaşlar olarak muamele görmelerini istiyoruz. Yapıcı bir diyalog ve eylem için üzerimize düşeni yapacağımızı kamuoyu bilmelidir. Sıradan bir olay değildir. Dikkat, özen ve duyarlılık gerektirecek şekilde çözülmesini bekliyoruz. Bunun peşini bırakmayacağız. Böylece Refik Pınar Ortaokulu kapsayıcı eğitimin, eşit yurttaşlığın bir modeli olsun istiyoruz. Saygılarımızla.